Kilo bizim için e, çok önemli ve gerçekten tiroit bezleriyle ilgisini e, tiroidlerinize baktırdınız mı şeklinde sorular artık izleyicilerimizden bile duymaya başladık.
Evet. Hı hı,
Aşırı kilolanma e, tiroit hastalığının habercisi midir, sinyali midir?
Ee, olabilir. Ee, yalnız e, obezite, şişmanlık grubu içerisinde biraz abartılmakta e, tiroit hastalıkları. Onu da vurgulamak lazım. Yani bütün e, kilo almalar e, tiroit hastalıklarına bağlanmamalı. Ama hipotiroidide, yani tiroit bezinin az çalışmasında bir e, kilo alma eğilimi olur. Şişlik olur. Bütün vücutta, yüzde ve bütün vücutta olabilir. Ama şunu bilmek lazım ki kilo almanın birkaç tane hastalık dışında en önemli sebebi beslenme düzensizliği ve yetersiz hareket etmektir.
Yani tiroit bezlerinin çalışmıyor olması katkıda bulunur ama
Katkıda bulunur. Elbette e, bazı ciddi hipotiroidler, yani çok ciddi e, tiroit bezinin az çalışması e, şişmanlığa yol açabilir, ödem ve şişliğe yol açabilir.
Ama bahane ettiğimiz kadar değil diyorsunuz.
Ama bu kadar e, genel grup içerisinde abartılmamalı. E, sadece ona e, büyük bir pay verilmemeli.
Ha, çünkü insanlar biliyorsunuz hani yemelerinden kısmak istemiyorlar, hareket de etmek istemiyorlar ama diğer şeyleri halledersen bu hallolur diye düşündükleri için genelde ona
Evet, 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 evet.